Evet arkadaşlar, yeni bir projeyle daha karşınızdayız. Her zaman videolarımızda yazıyorsunuz. Hep yeni araçlar yapıyorsunuz. Hiç eski araç yapmıyorsunuz diye. Araç iki bin model Pajero. Bakın Gültaş olarak biz buna nasıl değişiklikler yapacağız hep birlikte göreceğiz. Arabanın dışında bayağı bir değişiklikler yapacağız. Rengini de değiştirebiliriz bu aracın. Kaplama yapabiliriz. Bunun dışında iç döşemelere yıpranmış durumda. İç döşemelere de komple değişiklikler yaparak güzel bir araç haline getireceğiz. Videonun devamında nasıl bir değişiklik olacak bu araçta hep birlikte göreceğiz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aracımız e, yapıldı, bitti ve teslim aşamasında. Bu aracın ilk halini biliyorsunuz ki nasıl bir haldeydi. Şu anda gördüğünüz gibi nasıl bir değişikliğe uğradı. Hep birlikte görüyoruz bu araçta. Neler yaptık? Bu araca ilk etapta bütün detaylarını boyadık. Bunun detaylarını mat siyah olarak boyadık. Bunun dışında ön tarafımıza vinç montajını yaptık. Bu şekilde gizli bir vinç montajı yapıldı. Bunun dışında armalarımıza detay verdik kaplama rengiyle. Bu şekilde. Ve boyama işlemleri daha da hoş bir hale getirdik. E, dokunuşlarımızı jantlarımıza da devam ettik. Jantlarımızda da komple çıkararak fırın boya yapıldı. Göbeklerimizde de armalarımızda detaylar kaplama rengiyle birebir verildi. Bunun dışında aracımızın iç kısmına geldiğimizde daha önce de görmüştük. Eski halinde döşemelerimiz de komple yeniden baştan yapıldı. Tavan döşememiz, direksiyon kaplamamız, yan kapı kaplamalarımız bu şekilde. Arka tarafa doğru da bakalım. Alt kısımdaki kaplamalarımıza kadar hepsi yeniden yapıldı. Bunun dışında cam filmlerimiz bayağı bir eskimişti. Yıllar önce yapılmıştı. Bunlar tekrardan üç M cam filmiyle tekrardan değiştirilme işlemi yapıldı. Bunun dışında etiketlerimize sadık kalındı. Ön tarafta da görmüştük. Arka kısımda da gördük. Bu şekilde detaylandırarak çok hoş, güzel bir araç meydana geldi. Ee, bizce çok güzel bir araç oldu. Emeklerimize değdi. Kullanıcımız da gerçekten güzel bir araca sahip olacak. Şimdi birazdan kullanıcımızı da çağıracağım. <laughs> Aracı teslim almak için bekliyor. Bakalım Kaan abi neler düşünüyor? Nerelerden geldi? Nasıl geldi? Hep birlikte göreceğiz. Kaan abicim buyur.
Evet, merhaba.
Şimdi anlat abi, ben bilmiyorum yapmış mıyım? Nasıl geldi? Nereden geldi? Ne yaptık?
Ben bu arabayı İzmir'den buraya getirdim. Neden İzmir'den buraya getirdim? Hani Gültaş'ın Türkiye'de bu işi en iyi yapan firma olduğunu bildiğim için getirdim. Yani bu arabayı eğer başka bir yerde yaptırsaydım, İzmir'de de yaptırabilirdim. Ama böyle olmayacak. Şu an arabanın hiçbir tarafında Eksik fazla hiçbir şey yok. En iyi nasıl olabilirdi? En iyi böyle olabilirdi. En iyisini yapmışlar. Yani buradaki emeği geçen bütün arkadaşların eline koluna sağlık. Hepsine teşekkür ediyorum. Benim istediğimden, hayalimden çok daha güzel oldu araba. Hem içiyle hem dışıyla. Yani yeni bir araba oldu. Koray size eski halini de gösterecek. Eskisi hiç alakası olmayan mükemmel bir araba oldu. Tabii burada emek var, işçilik var, özveri var, samimiyet var. Ee, bir de şöyle bir şey var. Sizi müşteri gibi görmüyorlar. Bu arabayı kendi arabaları gibi görüyorlar ve kendi arabası gibi e, düşünüyor, davranıyor. Ona göre bir şeyler yapıyor. Ortaya da çok güzel bir şey çıkıyor tabii. Ben bütün arkadaşlara teşekkür ederim. E, hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Biz teşekkür ederiz abi. Ayaklarına sağlık.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Gerçekten kendi düşünceleri, en ufacık bizim bir müdahalemiz yok. Artık ne diyelim, Gültaş'a gelmenizi bekleriz. Bunun için her türlü teknik destek ve e, fiyat bilgisi için sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş bir on dokuz doksan dokuzdan bize ulaşabilirsiniz. Bizi takipte kalın.